Mucizevi canlar, selamlar. Hep diyorum ki yargısız kal, yargısız kal, yargısız kal. Neden böyle diyorum? Canlar, yargıladığımızda acaba bilin bakalım kimi yargılıyoruz? Şimdi sizden şöyle bir şey isteyeceğim. Sevdiklerinizin, etrafınızdaki insanların sevmediğiniz özelliklerini, yargıladığınız alanlarını, size ağır gelen huylarını bir bir düşünmenizi isteyeceğim. Kalem kağıt alıp bunları bir güzel yazın. Eşinizde sevmediğiniz yanlarınız, çocuklarınızda sevmediğiniz yanlarınız, ailenizde, arkadaşlarınızda, patronunuzda, iş hayatınızda, etrafınızdakilerde bir bir madde madde yazmanızı istiyorum. Ve sonra o kağıdı önünüze alıp bir tefekküre dalmanızı istiyorum. Neyin tefekkürü? Bakın bakalım acaba bu gördüğün, gördüğüm özellikler bende var mı? Yunus Emre'nin lafı, baktığın benim ama bende gördüğün sensin. Mutlaka oraya yazdığımız özelliklerin bizim iç dünyamızda karşılıkları vardır canlar. Çok çılgın bir şey bu. Biraz daha açmak istiyorum size. Örnek, eşiniz yalancıdır ve bundan rahatsız oluyorsunuzdur. Eşim yalancı. Bu bir yargı mı? Evet, bu bir yargı canlar. Bir yargıya varmış oluyoruz. Siz de yalancı olabilir misiniz diye bir bakın. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben yalancı değilim ki, dürüstüm. Acaba iç dünyanızda kendinize yalan söylediğiniz alanlar olabilir mi? Eşim öfkeli diye yazdınız. Hocam ben sakin bir insanım. Acaba iç dünyanızda kendinize öfkelendiğiniz veya öfkenizi bastırdığınız alanlar olabilir mi? Gibi derinlerde karşılıklarına bakmanızı istiyorum. Birçok özelliğin, oraya yazdığınız birçok özelliğin sizin direkt olarak özellikleriniz olduğunu göreceksiniz. Ve çok şaşıracaksınız. Bazılarını da direkt göremeyeceksiniz. Biraz derine indiğinizde iç dünyanızda karşılıkları olduğunu görebileceksiniz canlar. Ve bunu gördüğünüzde aslında insanları yargılıyorken kendimizi yargıladığımızı görmüş oluruz. Peki bu bize neyi sağlayacak? Öncelikle kendimizi bilmeyi, kendimizi tanımayı sağlayacak canlar. Birinci durum bu. Aa evet, insanlarda ben bunu yargılıyorum. Yargıladığım özellikler var. Acaba bunlar bende olabilir mi? Birincisi bunu göreceğiz. Bunu gördüğümüz an zaten değişimi seçmiş oluyoruz canlar. Bunu fark ettiğimiz an zaten muazzam bir farkındalık alanıyla bilincimiz genişliyor. İkincisi, peki ne yapalım hocam?
Sevmediğimiz özellikleri olan insanlar var. Bize iyi davranmayan insanlar var. Hep peki nasıl yargısız kal, yargısız kal diye niye diyorsunuz? Nasıl o zaman başka bir yol çizelim derseniz ben hep şunu diyorum canlar. Kişi dolandırıcı olabilir. Kişi bize yalan söylüyor olabilir. Bizim durmamız gereken yer bana göre benim hayatımda o onun seçimi. Ben böyle bir davranışı, böyle bir yaşamı seçmiyorum. Bitti. O onun seçimi. Ha, o kişiyi de hayatıma koyup koymamak da benim seçimim. Onunla olan diyaloğumu ben belirlerim. Ama şöyle yalancı da böyle yalancı da bilmem ne deyince değişiyor mu kişi? Hayır. Ne yapıyoruz peki? Kendimize ihanet ediyoruz. Enerjimiz düşüyor, potansiyelimiz düşüyor. Ayrıca yargılıyorsak iç dünyamda karşılıkları vardır, onu görmüyorum. Direkt karşı tarafa gidiyorum, kurban rolü oynuyorum. Ve diğer bakmamız gereken açı, mutlaka bu insan hayatımıza geldiyse bize bir şey öğretmeye geldi. Bize bir şey katmaya geldi. Bize bir şey göstermeye geldi canlar. Böyle baktığınızda almamız gereken dersleri veya görmemiz gerekenleri gördüğümüzde o tip insanlar zaten bir daha hayatımıza girmiyor. Ama onları yargılayıp şöyle de böyle de bilmem ne deyince ne çözülüyor canlar? Daha çok enerjiyi aktif ediyoruz. Tekrar tekrar aynı şeyleri farklı farklı kişiler üzerinden yaşıyoruz. O zaman ben böyle bir şey yaşıyorsam, hoşuma gitmeyen bir şey varsa dur bakalım ya. Dur bakalım, iç dünyamda karşılığı var mı? Bu bana bir şey öğretmeye geldi, boşuna gelmedi. Bu davranış bu kişinin seçimi, ben bunu seçmiyorum. Oh, bakın bu hafif. Unutmayın, bir sohbet yaptınız, ne yaparsanız yapın, bir davranışa girdiniz, bitiminde kendinizi kötü hissediyorsanız kendinizi inkar ettiniz. Fıtratınıza uygun bir şey yapmadınız. O yüzden orada yakalayın kendinizi ve çıkın, örnek gıybet. Değil mi? Bunu yaptığınızda enerjiniz düşüyor. Fıtratınıza, kendinize, iradenize, iç dünyanıza uygun davranmadınız çünkü. Böyle anlarsınız canlar ve o alandan çıkmayı artık seçin. Katkı olsun.